O da nasıl? Artık namaza başlamış. Şeytan buradan vesvese veriyor. Diyor ki namaza başladım. Sure bilmiyor. Allah'ın peygamberi diyor ki devam et, öğrenirsin. Oradan vesvese veriyor. Sen sure bilmiyorsun, nasıl namaz kılıyorsun? Sen zamanında faiz çektin, zina yaptın, içki içtin. Allah'ım diyor ki günahından tövbe eden o gün ben onlara çok büyük bir cennet hazırladım. Ya Davut, o sonradan tövbe eden kullarım, günahları işleyip de Allah'a boyun eğen kullarıma öyle bir cennet hazırladım ki ya Davut. Davut peygambere sesleniyor Allah. O her şeyden vazgeçip, nefsini yenen, Allah'a boynunu eğip, eğilen o kullarıma bir cennet hazırladım ki ya Davut. Eğer cennetteki makamlarını görse o kullar üstlerini başlarını yırtarlardı. Delilirlerdi diyor. Allah'ımız bu kadar mı merhametli diye. Yani merak etmeyin, hatanız olabilir, günahınız olabilir, Hazreti Allah buyuruyor. Eğer siz günah işlemeseydiniz, yerinize yeni bir toplum yaratırdım. Onları getirirdim başa. Ben günah da işlemenizi bekliyorum diyor. Ama bir kendine gel.